Ve ihtiyaç olanın fazlasını almak istemiyorum.
Peki burada fazlasını alan var mı? Böyle gördün mü?
Fazlasını alan var, çok alıyor. Hatta bir iki çoluğuyla, çocuğuyla, torunuyla gider. İhtiyaç olduğu kadar alınsın, herkese yetsin. Her şey fazlasıyla var. Bilinçsizce saldırıp izdiham yaratmaya çalışırlar.
Adam bir çadır yerine dört tane çadır alıyor. Dört tane ya.
Siz alabildiniz mi peki çadır?
Alamadım. Dışarıdayım ben. Laylon örteceğim üzerine. Ne yapacağım?
Oğlunuz mu?
Yok.
Şey yardımını.
Vallahi sabahtan beri sıradayız abi.
Kaç saat bekliyorsun?
Ancak 2 saat oldu yaklaşık.
Ne aldın peki? Bir bakalım.
Vallahi ne bileyim bir şeyler aldık işte. Zor ya, durum zor.
Abi mukarna var, her şey var yani neredeyse.
Ya oğlum gel.
Var abi, bir şeyler var ya.
Kaç kişi peki bunu böyle yiyeceksiniz? Kaç günlük şeyiniz var?
Vallahi çadır 3 çadır var yani, 3 aileyiz.
Bu akşama da yetmez.
Yetmez yani.
Sen bana.
Ben tek.
Sen tek. Tamam. Kaç kardeşsiniz siz?
7, 8.
8 kardeşsiniz. Öbürleri nerede peki? Sırada değil değil mi onlar da?
Abi bir sıraya geçin hadi ya. Hadi. Abi erkekler öbür tarafa gitsin. Gitsin öbür tarafa.
Dün binamız yerle bir oldu. İş yerimiz yerle bir oldu. Araçlarımız altında kaldı. Dün 16 kişiye iş veren bir insandım. Şu an gelip burada kuyrukta bir tane ekmeği bile alamıyoruz. Şu an 60 kişi dışarıda ve biz dün akşamdan beri bisküvilerle idare etmeye çalışıyoruz. Kızılay'ın buradaki adil dağıtımı nerede? Koordinasyon nerede? Acaba bu her yerde böyle mi yapılıyor? Ben vergisini ödeyen, sigortasını ödeyen, dört dörtlük ödeyen insanlardan biriyim şu an. İhtiyaç sahibiyim ve dışarıda çocuklar. Buyurun gidelim, enkazı görün. Murat Çiftçi.
Çünkü giren kamyonların hepsi yolda yağmalanıyor. Bunun önlemi alınmıyor yetkililer tarafından. Mağdur olan Erciş halkının %70'i 80'i çadır sahibi olamadı. Erciş'in dışından gelenler çadırlar alıp gidiyorlar. Ve <clears throat> bu sorun 2-3 defa iletilmesine rağmen, defalarca iletilmesine rağmen yetkililere önlem alınmadı. Millet mağdur, çekebilirsiniz. Herkes çadırsız.
Buna bir çare bulmasını istiyoruz. Yani Ercişli halk çadır sahibi olamıyor. Dışarıdan gelenlerin hepsi çadır sahibi oluyor. Yani yapacak bir şey yok. Biz bir enkazdan çıktık, ikinci bir enkaz yaşıyoruz arkadaşın dediği gibi.
Tamam git abi, git git, tamam git, burası bitti artık.